Samsunspor Beşiktaş Esports karşılaşmasıyla karşınızdayız. Samsunspor'un beş puanı var. Pardon beşinci sırada dedik. Beşiktaş Esports namağlup ikinci sırada. Maça başlayan taraf Samsunspor. Ege Ceyhun kaptı. Ceyhun'dan şimdi hızlı paslar. Melo. Ara pası çok güzel geldi. Top aldı Ke- Kemal. Şutunu çekti. Kaleciden dönen top ve gol! Samsunspor on birinci dakikada bir sıfır öne geçti. İki oyuncu arasındaydı ama kaybetmedi derken bir pas hatası. İsmail. İsmail'in pası. Bir ara pas daha geldi. Kaleci çıktı. Şeref. Şeref topa müdahale edemedi ve bir gol daha izliyoruz. Gol! Samsunspor iki sıfır öne geçiyor. Dakikalar on altı. Ege Gümüş ama top kaybedildi derken tekrar Beşiktaş atağını izleyeceğiz. Eren, Serkan. Serkan içeriye baktı. Pası Samet. Samet bir şut. Müthiş bir gol geliyor Samet'ten. Beşiktaş iki bir yapıyor. Yan araya girdi ve hızlıca Samet'le buluşturdu topu. Samet içeriye baktı. Arkadaşları müsait değildi. Serkan çok tehlikeli bir pozisyon. İsmail tek başına kaldı. Kaleciyle karşı karşıya. Evet, Şeref çıktı. İsmail şık hareketler ve gol! Dakikalar doksan bir ve Samsunspor Beşiktaş Esports karşısında üç bir öne geçiyor. Ve hakem son düdüğü çalıyor sayın seyirciler. İlk maç Samsunspor Beşiktaş Esports karşısında üç bir galibiyetiyle sonlandı.